Sabahın dokuzu. dokuz, on. Gözlerim artık uykusuzluktan morardı. Dolaba bakalım. Karnım aç. Bakayım. Yok. Ananı kıymalı börek buldum lan şansa. <laughs> Çıkalım şuradan. Kıymalı börek buldum lan. Dur şimdi yiyelim. Bak abi şimdi. İlk önce şunu yiyecektim. Sonra içecek bakmak için dolaba girmiştim. Zaten içeceğim vardı burada, unutmuşum. Bir baktım kıymalı börek buldum. Evet, ilk şunu yiyorum. Çok kötü tadı ya. Bakın. Şu patis vis. Çiğdem tadı geliyor şunun. Neyse şimdi gelin yiyelim birlikte. Kıymalı börek. Fakirin yüzü de gülermiş. Arkadaşlar bir şey diyeceğim ama siz o, e, şaka sanabilirsiniz. Ya da böyle yalan diyebilirsiniz. Yunanistan yok mu? Hani Kratos oyununu bilen vardı, God of War. Ee, ben Kratos'un torunuyum. Torunuymuşum. Çünkü Sparta'nın kanı varmış bende. Olimpos de- dediğine göre abim Olimpos şeyiymiş. Şu açayım geliyorum. Açtım. Dilim de var. Bismillahirrahmanirrahim. Dolaptan buldum şansını. Karnım çok açtı zaten. Birincisi ben kıymalı böreği çok severim. İkincisi patatesli böreğe de bayılırım. Evet. Şöyle. Kıyması bol. Şurama pudra oldu. Bebek pudrası. Bay bay.